Naltılı'dan herkese merhaba. on beş Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminiyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Aranızda mutlaka abone olmayanlar vardır. Abone olurlarsa beni çok mutlu ederler ve bana büyük bir destek olmuş olurlar. Açıklama kısmına Excel formatı bülten ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Çok kısa dünkü yarışlardan bahsedeceğim. Başarılı olsa da olmasa da biliyorsunuz objektif şekilde tabii ki de yarışları analiz edeceğiz. Tahminlerim nasıl oldu yorumlayacağım. Arkasından tahminlere geçeceğim. Direkt tahminlere geçmek isteyenler videoyu biraz ileriye sarabilirler. Hemen şöyle dünkü yarışlara bir bakalım. İlk koşuda Gölbike favorimdi. Boyun farkıyla ikinci kaldı. Bana göre bir jokey hatası. Geç kaldı Hışman. Bu aralar kötü yarışlar kaybediyor. Azam Alhamzah'tan iyi bir çıkış bek-, yarışı bekliyordum. İyi de koştu aslında. Yıldıztepe son koşusu kötü olmasına rağmen ben şans vermedim ama iyi koştu bu koşusunda. Mehmet Salçelik böyle tercihler yaptığında başarılı olabiliyor. Zaten ilk, e, birinci arkasındaki altı safkanda bende vardı. Menderes kızı çok eksik koştu bu arada. Yani günlük performanslar değişebiliyor özellikle üç yaşlar Araplarda. İkinci koşu belki de günün özelinde en başarılı olduğum tahmin olabilir. Şükela iki boy startta kalmasına rağmen koşuyu çok rahat kazandı. Zaten derece olarak A-, Ankara'da yapmış olduğu yirmi beşlik derece rahat bir birincilikle bu koşuya geliyordu. Kazanmasını bekliyordum ve o şekilde de oldu. Üçüncü koşuya geldiğimizde Ekşaşı startta kalınca diğer iki atım Alanyalı ve Son Aksiyon birinci ve ikinci olarak pistten ayrıldılar. Bayağı potaya da birlikte girdiler. Dördüncü koşuya geldiğimizde Yener Sultan kalitesini ortaya koydu ve burun farkıyla da olsa kazanmayı başardı. Acuntay ve Tumbulşehir rakip noktasına önerdiğimiz isimlerdi. Çetin Reis favorimdi ama başarısız koştu bugün için. Beşinci koşuya geldiğimizde sürprizler arka arkası başladı yani. Philadelphia favorimdi. My Blue Heaven ikinci atında. Onlar ikinci, üçüncü olurken üç Nur çok ciddi bir sürprize imza attı. on atta dokuzuncu at ve kazandı. Ee, ciddi bir sürpriz. Sonraki koşuda altıncı koşuda Taşlıtepe son koşularına biraz bekleneni veremiyordu ama çok etkili bir performansla yine çok ciddi bir sürprize imza attı. İkinci olan Kırkpınar Bey'i de gerçekten çok ciddi bir sürprize imza attı. Nevşan At'ın favorimde Suruç Bey yine önde önerdiğim isimlerdi. Rodi Gül'ü bayağı kötü koştu. Ama baktığımız zaman yani birbirine çok yakın bitmiş bir yarış. Şurasıyla ilk sekiz at elli saniye içer-, elli salise içerisinde sıkışmış durumda. Yani biraz Rus ruletine dönmüş bir koşu ve içinden sürpriz çıktı. yedinci koşuya geldiğimizde yani önerdiğim dört safkan ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci oldular. Koşuyu Ocean Empire kazandı. Biraz da fauller yaparak kazanmayı başardı ve yarış tabii ki değişmedi. sekizinci koşuya geldiğimizde gel oğlum Adana pistini ve kısa çimi seviyor demiştik. Kazanmayı başardı. Solver Terra, Serveron yine önerdi, önlerde önerdiğim safkanlardı. Mountain yine biraz başarısız koştu. Yani bir on altıları yapabilen isimlerdi bunlar ve ilk üçü tamamladılar. Benim favorim Serveron'u biraz geç kaldığını düşünüyorum. dokuzuncu koşuya geldiğimizde favorim Princess Matra çok kötü koştu. Yani Elazığ'dan gelen safkanlar bazen böyle çok büyük hayal kırıklığı olabiliyor ve öyle de oldu. Maalesef pisti kumu da sevmemiş olabilir. Günlük bir sıkıntısı olmuş olabilir.
Çok güven vermiyorlar ama işte yine favori önerdik. Başarısız oldu. Yani Elazığ'da bile daha iyi derece yapıyordu. Yani yirmi dört içerisinde koşabilen bir at bir yirmi yedi yaptı. Demek ki bir sıkıntısı var. Prenses Hazal ilk yarışının tesadüf olmadığını gösterdi ve güzel bir performans ortaya koydu. Prenses Deniz yine güzel bir ikincilik elde etti. Son koşuya geldiğimizde de daha önceki koşularında favori önerdiğim ve hiçbir şey yapmayan Zincirhan bu kez çok başarılı koştu ve kazandı. Tahir Veli Bankom'du. Yakın ara bir dördüncülük elde etti. İlk beş safkanda birbirini geçebilecek isimlerdi. Bu şekilde sonuçlandı ve on sekiz milyon lira ikramiye verdi. Son üç yarışını tek atmış. Bulanı tebrik ediyorum. Bazen işte sizin altılıyı değil altılının sizi bulması gerekiyor. O günlerden biri bence. Ha, belki de gerçekten çalışarak bulmuştur. Tebrik etmek lazım yani. Ee, yani inşallah ihtiyacı olan biri tutturmuştur diyelim. İstanbul'a geldiğimizde dokuz koşulu bir program var. Birinci koşu satış üç. üç yaşlı İngilizler iki bin sentetik pistte koşacaklar. Yani satış koşusu olması münasebetiyle zor bir yarış. Birbirini geçebilecek. Bir, bir takım sıkıntılar olan genelde safkanlar mücadele ediyor. Ben yedi safkanı sıralayacağım. Bütçe dahilinde ne kadar sığdırabiliyorsanız yazabilirsiniz. Favorim üç numaralı Electris. Yani genel kalite ve performans olarak, istikrar olarak baktığımda, jokey olarak baktığımda birçok açıdan koşunun favorisi olmayı bence hak ediyor. Derece olarak iki sıfır beş ve iki sıfır dörtlük dereceleri var. Yani buralarda iki sıfır dörtlük dereceleri falan da var. Gayet istikrarlı ve son dönemde istikrarlı gidiyor. İdman görürse gayet sağlıklı. üç numaralı Electris favorim olacak. En ciddi rakibi on numaralı Ex-Boyfriend. Özellikle son iki yarış çok başarılı. altmış iki ve elli beş performans. Son satış bir koşusunda yani param olsa alınabilecek bir safkandı açıkçası. Gayet fiyat olarak makuldü. Ee, bu yarışta da başarılı koştu. Bursa'da iki sıfır dört elli dokuz. Yine daha önce iki sıfır iki yetmiş dört. iki saniye bile koysak iki sıfır dörtlere gelir. Gayet güzel. Uzun mesafeyi seven bir safkan. Sentetikte de e, çimde de etkili performansla ortaya koyabilecek bir safkan on numaralı Ex-Boyfriend. E, genel olarak uzun mesafe performanslarını beğendim ve Ali Yıldız'da üçüncü kez start alacağı düşünülürse şanslı bir diğer isim olacak. iki numaralı Siyan özellikle uzun mesafede sentetikte etkili yarışlar koşabilen bir safkan. Son koşuda da altmış yedi performans aldı. Biraz derece olarak iki sıfır yedilerde kalmış olması acaba dedirtiyor ama iki sıfır altı yirmi sekizlik derecesi var. Daha önce İzmir çiminde iki sıfır dört, İstanbul'da orta mesafede iki sıfır iki doksan dört gibi çok güzel derecesi var. Yani gününde olduğunda çok farklı koşabilen, yani kalite anlamında baktığımızda grubun önde gelen isimlerinden birisi ve iki numaralı Siyan Ercan Çankaya idaresi üçüncü sırada şanslı. on bir numaralı King Hop son üç yarışında altmış üzeri performanslara sahip. iki sıfır beş on beşlik sentetik pist derecesi var. Mesafenin biraz uzaması lehine mi aleyhine mi göreceğiz. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Yani Kısrak Baba'ya baktığımızda champs to champs, yani mesafeden yana bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Ancak son koşuda sonlarda biraz yavaşladı. O yüzden bir acaba diyorum ama yine zaman zaman çok farklı koşabiliyor. Yani bir anda gününde olduğunda iyi koşuyor.
King Hope'da uygun rakipler arasında son performansları iyi olduğu düşünülürse şanslı olabilir diye düşünüyorum. beş numaralı Zelucci genel istikrarı gayet güzel. Son iki yarışında biraz formunda ve performansında bir tık düşüş olsa da önceki dönemlerde Bursa'da iki sıfır bir, İstanbul'da iki sıfır dörtlük dereceler, altmış üzeri performanslara sahip. Mehmet Kaya safkanını gayet iyi tanıyor. Dolayısıyla da uygun rakipler arasında şans verilebilecek bir isimdir. yedi numaralı Double Heart Ankara'dan geliyor. Özellikle sürekli kaba kumda koşuyor olması sentetik pistin normalde daha iyi yapabileceği düşünülebilir. Yani Torok, Miselin, Pedigree biraz çim görünüyor. Bir takı değişikliği de var. Yüksek performanslara ve kaliteye sahip. Ancak son koşusu kötü. İdmanda da aksiyonlarını çok beğenmediğim için biraz geri planda da olsa yine de şans vereceğim yani. Ve sekiz numaralı Gritty. Son koşusunda bayağı bir çıkış yakaladı. altmış sekiz performans. Uzayan mesafe lehine mi olacak? Yani pedigriye baktığımda çok lehine olmayabilir gibi görünüyor. Özellikle Kısak Baba Lionheart zaten tam kısacı safkanlar veriyor genellikle. Ancak bir görmek lazım yani. Gritty de son çıkışıyla ve yeni yeni koşmasıyla biraz e, pek bilinmeyen bir safkan. Dolayısıyla da sürprize imza atabilir. Uygun rakipler arasında güzel bir eşkali var aslında baktığımızda. İdman görüşleri de sağlıklıydı. Dolayısıyla üç, on, iki, on bir, beş, yedi ve sekiz benim sıralamam. Bütçe dahilinde ne kadar sığdırabiliyorsanız ekleyebilirsiniz. İkinci koşu şartlı dört, dört yaşlı Araplar iki bin metre sentetik pistte mücadele edecekler. Küçük kuponlarda üç safkan yeterli olabilir. Bir safkan daha sigorta niteliğinde önereceğim. Favorim üç numaralı Sürertay. Özellikle yüksek kaliteye sahip diyebiliriz ve son koşularına nazaran bir Gökhan Kocakaya ile start alacak. Baş jokeylerden biriyle koşuyor sonuçta. Son iki yarışında iki on yedilik dereceleri gayet başarılı. Bursa'da iki on dört var. iki saniye bile koysa iki on altı falan olur. Yani yüksek kalitesi ve iyi jokey ile ilk şans üç numaralı Sürertay'da. En ciddi rakibi beş numaralı Oğuzhan Tay. Son beş yarışında yüksek performanslara sahip. Özellikle altmış civarı bu grup için son derece yeterli. Ahmet Çelik'le koşuyor. Derecesi son koşu özellikle derecesi çok iyi. iki on yedi sıfır yedi artan bir performansa sahip iyi bir jokey ile en ciddi rakibi olacak. bir numaralı Turna'da uzun mesafesini eksik gördüğüm bir safkan. Son koşularında biraz düşüşte ancak önceki dönem performansları iyi olduğu için yani yüksek seksen üstü performansları var. Murat Keçeci ile start alıyor. Rakipleri eksik koşarsa devreye girebilir. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Mesafeyi de biraz kısaltabilirse şanslı olabilir. Bir çizgi altı numaralı Banu Çiçek. Bu safkanın son koşusu seksen performans. Zor bir grupta fena değil. Derece olarak iki yirmi yumuşak pist olduğu düşünülürse çok kötü sayılmaz. Dolayısıyla rakipleri hata yaparsa bir sürprize imza atabilir. Dolayısıyla üç beş bir tık önde, bir arkalarında bir çizgide altı numaralı Banu Çiçek de sürprizi yapabilir diye düşünüyorum.
Üçüncü koşu şartlı üç iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada iki safkan arasında geçmesini bekliyorum. iki numaralı Chica Brava ilk yarışını kazanırken gayet güzel bir koşu kazandı. Ee, aslında virajı bayağı geride dönmesine rağmen düzlükte güzel ataklarla kazanmayı başardı. bir yirmi sekizlik derece çok iyi olmasa da artan bir performans ve form durumu olacaktır. kırk bir performansıyla A formuyla geliyor. Müslüm şekilde devam ediyor. Bir kumaşı var ve rakipler de bence son derece uygun. Dolayısıyla Chica Brava favorim. En ciddi rakibi de altı numaralı Super Shadow. Son koşusunda sentetikte bir yirmi yedi yirmi üçlük güzel bir derecesi var. Super Saver temsilcisi Mir Bilgin'le devam ediyor. Son koşudaki başarılı performanstan dolayı şanslı olabilir diye düşünüyorum. iki altı ile geçmeye çalışacağım. Aslında sürpriz kokan bir yarış ama yani iki, iki tay bir tık önde gözüküyorlar. Dördüncü koşu İstanbul'un Kurtuluşu koşusu, kısa vade handikap yirmi dört. dört yukarı Araplar iki bin dört yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Uzun bir yarış, birbirini geçebilecek denk safkanlar var. Yine günün en zor yarışlarından biri ve ben bu koşuda sekiz safkanı sıralayacağım. Favorim iki numaralı Daş Fatih, özellikle uzun mesafede çok sert rakiplere karşı başarılı yarışlar koştu. Bir türlü kazanamıyor ama tabii ki koşuların zorluğundan dolayı da bu gerçekleşiyor. İstanbul'da iki kırk beşlik güzel bir derecesi var. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Yine sentetik pistte de yarışlar koşuyor. iki kırk altı içerisinde derecesi var. İlk şans iki numaralı Daş Fatih'te. En ciddi rakibi on numaralı Namsal. Grubun en kaliteli isimlerinden biri. Vedat Abiş'le koşuyor. Uzun mesafede acaba eksik koşar mı derken şuradaki uzun mesafede güzel bir performans elde etti. Tabi derece çok iyi değil. E, ama yani çimde daha önceki yarışlarına baktığımda iki kırk ikileri falan görüyoruz. E, çok güzel dereceler bunlar ve Vedat Abiş'le koşacak. Bomboş kilosu var. Oldukça avantajı olacaktır. on numaralı Namsal. İkinci sırada şanslı. beş numaralı Fış Fış. Uzun mesafede sentetikte yarışlar koşuyor. Biraz derece olarak kırk yedinin altına inemediğini görüyoruz. Ama çimde iki kırk üçü var şurada. Ee, yine sentetikteki istikrarlı performansları, yüksek performansları, formda yarışları var. Özden Yıldırım'la devam ediyor. Gününde ise iyi koşabilen isimlerden biri olur. yedi numaralı A Turbo son koşusu çok başarılı. iki kırk altı içerisinde bir dereceyle kazanmayı başardı. doksan dokuz performansla Mehmet Kaya ile devam ediyor. Oldukça formda bir görüntüde. A Turbo'da şanslı. dört numaralı Atabeyli Selim Kaya ile start alıyor. Şurada yüz dört performansa sahip. Derece olarak son koşuda da kırk iki kırk beş netlik çok güzel bir derecesi var. Daha önceki dönemlerde de kırk dörtleri de yapıyor. Yani son derece kaliteli bir safkandan bahsediyoruz. Üzerinde Selim Kaya var. Daha sonra altı numaralı Kızıl Gezegen iki kırk beş kırk birlik çim pisti yarışı Bursa'da doksan dokuz performans. Bursa pisti biraz hızlı da olsa yani sentetikte bu safkanın kırk altı içerisinde dereceleri var. Yine son koşusu kırk yedi net. Bu koşu için yeterli olabilir. Ve e, bu koşu çok sert bir gruptu yani bir de çok sert rakiplere karşı. doksan beş performans B form aldı. Sonlardaki atakları güzeldi. altı numaralı Kızıl Gezegen'de sürprizi yapabilir diye düşünüyorum.
on iki numaralı Özgür Furkan son koşuların tamamı uzun sentetikte iki kırk altı içerisinde derecesi var. Dolayısıyla şanslı olacaktır Ali Yıldız idaresinde. Son olarak da dokuz numaralı Leonidas çok kafama takıldı. Son beş yarışın dördünden B aldı. doksan üstü performanslara sahip, iki kırk altı içerisinde derece var. Yiğitcan Gökçe ile koşacak. Son koşularının padokta da bayağı denk geldim. İyi bir durumda olduğunu düşünüyorum. Yarış hayatının formda dönemlerinden birinde olduğunu düşünüyorum. Sürprize açık olduğu için şans verilebilir. En iç kulvar avantajı var. Mesafe kısaltma avantajı olacaktır. Dolayısıyla da benim bu koşudaki sıralamam iki, on, beş, yedi, dört, altı, on iki ve dokuz. Beşinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik pistte koşacaklar. Benim bu koşudaki bankom sekiz numaralı True Blue olacak. Kalite olarak rakiplerin çok önünde görüyorum. Yani grup yarışlarda koşacağını düşündüğüm bir safkan. Anne kardeşi İngiltere'de grup üç kazandı. Bir sonraki yarışında grup bir yarışta mücadele etti. Klasik yarışlardan mücadele etti. Tabii başarılı olamadı ama sonraki yarışında Listed'da yine kötü koşmadı. Yani grup üç kazanmış bir kardeşi var İngiltere'de. Babası Victor Ludorum da bence yani o kardeşinden daha iyi bir, yani hemen hemen aynı seviyedeki aygırlardan biri. Victor Ludorum da çok başarılı bir, yani özellikle yarışlarında çok başarılı. bin altı yüz metrede grup bir yarışlar kazanmış Avrupa'da. Başarılı bir aygır olma potansiyeli olan bir aygırda olduğunu söyleyebiliriz. True Blue biraz da mesafe isteyebilir tabii kısrak babadan dolayı, ancak son derece kaliteli eşkalde bunu gösteriyor. İlk yarışında da Agatha gibi bir isme geçildi. otuz yedi performans, doksan dört günlük arada çok çok iyi hazırlıkları var. Erhan Akgül'e bence sekiz numara True Blue koşuyu kazanmasını bekliyorum. İkililer için arkasına altı numaralı Son of Ancestor iyi performansları ve dereceleri var. Bir de bir numaralı Prandello Bursa'da iyi yarışlar koştu. iki numaralı Archeroni de olabilir. Ama dediğim, dediğim gibi sekiz numaralı True Blue koşu kazanmasını bekliyorum. Tek dezavantajı sentetikte olacak olması ama ben kumaşıyla bunun üstesinden geleceğini düşünüyorum. Altıncı koşu Harem koşusu grup bir. dört yukarı Arap dişi, dişi safkanları bin altı yüz metre çim pistte göreceğiz. üç safkan arasından bir birinci çıkmasını bekliyorum burada. Favorim altı numaralı Amandulo. Gökhan Kocakaya'yla çok ciddi bir uyum yakaladı ve yüksek performanslara sahip. Derece olarak da kırk altılar içerisinde görüyoruz. Bu arada pistler değişmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü iki üç gündür yağış yok. Ee, sıcak günlerde oldu yani nispeten. Dolayısıyla da çimde koşulacağını düşünüyorum net bir şekilde. O yüzden de hiç e, sentetik alınır falan diye tahmin yapmayacağım. Bu yarış zaten bir grup bir yarış, değişmeyecek ama diğer koşular için de söylemiş olayım. Amandulo koşu kazanması en yakın, en muhtemel isim bu koşuda Gökhan Kocakaya idaresinde. En ciddi rakibi iki numaralı Gözpınar'ı, çok kaliteli ve yüksek performanslara sahip. Son koşusunda biraz dışarılarda kalmasının dezavantajını yaşayarak e, kazanana bir şey yapamaz. Zaten kazanan da çok formdaydı gün ötesi. Genel performans ve kalite olarak oldukça iyi ve Halis Karataş'la bu koşuda şanslı olacaktır. Son olarak da burada üç numaralı Kalbimdesin. Bu safkanın yanlış hatırlamıyorsam Anneler Günü'nde ya da Cahide koşusunda bir üçüncülüğü var. Yani grup bir çim pistte üçüncülüğü olan bir safkan. Son koşularının tamamı kum olmasından dolayı Hani biraz kafanızda soru işareti olabilir. Bence olmamalı. Gayet başarılı, yüksek performanslara sahip ve Vedat Abiş'le koşuyor. Koşunun bence önde gelen isimlerinden biri yani. En az diğer rakipleri kadar şanslı olduğunu düşünüyorum kalbimdesini. Ve bu koşuda altı iki üç sıralamasını önereceğim. Kalite olarak ön plana çıkıyorlar. yedinci koşu on altı handikap bin altı yüz metre çim pistte üç yukarı İngilizleri göreceğiz. Burada da küçük kuponlar için üç safkan önereceğim ki diğer koşularda sürprize açık, özellikle son koşuda kalabalık tutacağım. Dolayısıyla burada da farklı safkanlardan bahsederim ama özellikle üç isimle geçilebilir, risk alınabilir. beş numaralı Truva Mehmet bir otuz altı içerisinde iki tane derecesi var. Bunlar kıymetli. Ercan Çankaya start alıyor. Formda geliyor. altmış dört performansı da var. İlk şans beş numaralı Truva Mehmet'te. İşte biraz yakın arayla altı gün aradan Ankara'dan geliyor olması e, onun eksi yanı. En ciddi rakibi burada iki numaralı Elisu. Son iki yarışında altmış yetmiş performans gayet güzel. Ankara'da bir otuz altı içerisinde derece var. Yüksek performanslara sahip Müslüm Çelik'le start alacak iki numaralı Elisu. Daha sonra dört numaralı Yargıç. iki yüz doksan bir günlük bir aradan geliyor ama idman görüntüsü çok iyi ve bir otuz yedi içerisinde bu safkanın geçen yıl derecesi var. İdman hazırlıkları çok güzel. Ahmet Çelik'le start alıyor. Güzel eşkalli. Normalde grubun en kaliteli atı desem sanırım yanlış olmaz. Yargıç eğer aradan çok etkilenmezse, iyi hazırlıklarını sahaya yansıtabilirse şanslı olabilir. Ee, ve bu koşuda da öncelikli isimler arasında sonuncusu. Daha sonra daha geniş oynuyorsanız hızlı bir sıralama yapayım. yedi numaralı Staying Free istikrarlı. Derecesi otuz sekizin son koşularına pek altına inmediği için çizgi arkasına önerdim. dokuz numaralı Vivernus Pride altmış üzeri performansları var. O da derece olarak son koşularını otuz dokuzun altına inemiyor. üç numaralı Flying Joe son koşularına biraz düşüşte ama şurada bir tane bir otuz yedi var. elli üzeri performansları var. Sıralama dahilinde gelebilir. sekiz numaralı Suicide King son koşularına düşüşte. Derece olarak otuz sekizin pek altına inemiyor ve altı numaralı Semintoş, ona da mesafe biraz kısa gelecek gibi görünüyor. Ancak otuz yedi içerisinde dereceleri var. Dolayısıyla da sürpriz olursa bu safkanlardan gelebilir. beş, iki, dört önde, yedi, dokuz, üç, sekiz, altıda geniş oynuyorsanız, garanti almak istiyorsanız ekleyebileceğiniz ya da farklı bahis türlerine düşüneceğiniz isimler. sekizinci koşu Alpay Özoğlu koşusu, kısa vade sekiz üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Günün zor yarışlarından biri. Küçük oynuyorsanız yine üç safkan önereceğim ama hepsine kadar götürülebilecek bir yarış. Derece olarak, performans olarak birbirine çok yakın isimler mücadele ediyor. Favorim beş numaralı Qualisto, özellikle son koşusu mükemmel Ankara'da. Derecesi çok iyi olmasa da bu koşunun son sekiz yüz kırk yedilerde yani safkanın elinde çok daha potansiyel, çok daha e, sermaye vardı. Üzerine şimdi Gökhan Kocakaya var. Yüksek performansını bu koşuya da bence yansıtacaktır ve e, koşuyu kazanmaya en yakın isim olarak görüyorum. Farklı bahis türlerinde belki tek bile olabilir yani o derece bu koşuya formda ve iyi geliyor.
En ciddi rakibi iki numaralı Masterpiece. iki otuzun altında nadir derecesi olan safkanlardan biri. doksan üstü performansları var. Özcan Yıldırım'a devam ediyor. İkinci sıradan ona şans vereceğim. üç numaralı Ottawa uzun mesafe çimde başarılı yarışlar koşuyor. Biraz derece olarak çok iyi görünmese de şurada bir tane iki otuzun altında bir derecesi var. Dolayısıyla da Ottawa çok e, gizli favorilerden biri olacaktır. Küçük kuponlarda bu üç safkan yeterli olabilir. Geniş oynuyorsanız bir numaralı Azmin Zaferi, altı numaralı Pythagorean Theory ve dışarıda kalan Pitfall'u da sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. beş iki üç ile risk alınabilecek bir yarış. dokuzuncu koşu on dört handikap üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetik pistte koşacaklar. Günün en zor yarışlarından biri. Sıralama olmaksızın safkanlardan bahsedeceğim çünkü birbirine çok yakınlar. bir numaralı Dilma Kız kırk yedi performans A formda aynı jokey Hışman Çizik'le geliyor. bir on dokuz doksan dokuzluk çok güzel bir sentetik derecesiyle bu koşuya geliyor. Belki de en iyi dereceye sahip diyebilirim. iki numaralı Hibe Sultan son iki yarışı elli üzerinde B A formlarında Ercan Çankaya ile start alacak. Derece olarak yirmi dört ve yirmi beşlik kaba kum pist dereceleri bence güzel. Çim'de de on dokuz içerisinde koşabilen bir safkan. Yüksek performanslarıyla şanslı. üç numaralı Lalı Bela kırk beş performans bir yirmi netlik dereceyle bu koşuya geliyor. Şanslı olacaktır. beş numaralı Ayaz Defne son koşuda elli iki performans Kabakum'da bir yirmi beş içerisinde bir derecesi var. Yine çim pistte yirminin altında on dokuz içerisinde bir derece ve Eray Çizik'le start alıyor. Çok dış kulvar dezavantajına rağmen değerlendirilebilir. altı numaralı Kır Papatyası kırkın üzerine performansları bir yirmi netlik bir sentetik derecesi var onda da. Yani çok yakınlar birbirlerine gördüğünüz gibi. Daha sonrasında önereceğim safkan burada dokuz numaralı Sakız Adası, o da son koşusu kırk dört performans bir yirmi netlik bir derece. Aynı jokey, yani safkanların hemen hemen hepsi aynı durumdalar diyebilirim. on iki numaralı Cilveloy son koşusu yine bir yirmi net kırk beş performans A form ve Murat Keçeci ile start alıyor. Son olarak da on üç numaralı Sevda Şampiyonu zaman zaman iyi koşuyor ve bir yirmi netlik bir yirmi içerisinde derecelere sahip ve Ahmet Çelik'le koşacak jokey avantajı da var. Derece ileriye gidebilir. Dolayısıyla bir, iki, üç, beş, altı, dokuz, on iki, on üç benim bu koşudaki sıralamam. Evet, bu şekilde tahminimizi tamamlıyoruz. Açıklama kısmına Excel formatı bülteni ekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Abone olmayanlar mutlaka abone olsunlar. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.